Dostlar günaydın. Kamp attığım yerden ayrıldım. Saat şu an sekiz. Antalya'ya doğru gidiyorum. kırk veya kırk beş kilometre uzaklıkta Antalya. Çok zor olmadığını söylediler yolun. Antalya'ya yolu üzerinde de güzel bir şey varsa ayrıca görmeye giderim. Şu an çıktım yola. Bir market bulup bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Biraz önce bir benzin istasyonunda bir şeyler yedim ama çok doyurucu olmadı. Şu an bakalım varabilecek miyiz bir Antalya'ya. Dün kamp attığım yerde akşam çok fena rüzgar vardı. Çadırı zor kurdum ama sonra bir anda rüzgar kesildi. Hava çok daha çok nem yaptı. Yağmur yağacak gibi oldu bir ara. İlginç ya havası. Çok nemli arkadaşlar. Yani var ya, duş alıyorsunuz, duştan sonra terliyorsunuz falan. Çok çok fena sıcak ya. Gece mesela yirmi beş derecede yatıyorsun. Dostlar, araba yanmış da itfaiye söndürüyor şu an. Gizliden çekiyorum. Jandarma izin vermedi çekmeme. Vay be. Bayağı yanmış. Gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle durayım da. Bayağı kül olmuş. Şu an Antalya'ya girmiş bulunmaktayım dostlar. Geldik. Antalya'ya kadar geldik. Muğla'dan Antalya'ya. Tahminimce beş yüz veya beş yüz küsür kilometre falan yaptım. Antalya'da sahil taraflarındayım. Burayla ilgili hiçbir bilgim yok. Daha önce hiç gelmemiştim. İlk kez geliyorum. Bilmiyorum ne tarafa gideceğimi. Şu an sahilde biraz ilerliyorum. Etrafı keşfediyorum. Uygun bir noktada biraz dinlenip şu öğlen sıcağını atlatmak istiyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi böyle bir çok güzel sahili varmış ya. Bisiklet yolu falan da var şu an. Şu an Antalya'da bir bisikletçiye geldim dostlar. Bir genel kontrol yapacak abi. Bakalım sıkıntısı var mı göreceğiz.
Ha.
Sonra oturuyorum, oturacağım şimdi abi ben.
Sen otur. Ben dolaşıyorum çünkü.
Ben de dolaşıyorum abi yerinde. <laughs> Çok durmuyorum ben de. Oturmaktan artık biliyorsun. <laughs> Her yerim ağrıyor. Başka ne alabiliriz ya? Bize lazım olan bir şey yok ki şu an dostlar.
Dostlar, bisikletçiden şimdi çıktım. Ee, çok fazla zinciri yağladığım için adam bütün zinciri komple temizledi. Bayağı dişlileri falan her yerini bisikletin temizledi, yıkadı falan. Böyle çok iyi yaptı. Ee, sonra çıktım işte, yaklaşık o da bir iki saat sürdü. Çıktım, şu an Antalya'da Cumhuriyet Meydanı diye bir meydandayım. Böyle bir heykel var. Böyle bir geniş bir meydan burası. Böyle deniz manzaralı bir meydan. Antalya gerçekten çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Hayatımda ilk kez geldim Antalya'ya, bu bölgesine, yani merkezi kısmına. Merkezi gerçekten çok gelişmiş ve çok güzel görünüyor. Burada bir de İç Kale diye bir yer var. Kale içi diye bir yer vardı. Aynen. Kale içi diye bir yer var. Oraya gideceğim. Orası da iki kilometre uzaklıkta galiba. Bir bakalım nasıl gidiliyor oraya. Aa, burası bayağı turistik bir location. Dostlar, bu gezdiğimiz yerin adı Kale içi. Bayağı böyle Old Town gibi düşünebilirsiniz. Turistlerin Antalya'ya geldiği zaman en çok yoğun olduğu yerlerden biri burası sanırım. Çünkü çok fazla hediye satılan dükkanlar var. Dondurmacılar, restoranlar, barlar ve böyle şehrin bir eski yapısı var. Böyle tarihi bir dokusu var yani, kalenin içindeler böyle yani. Şey gibi işte ya, Kotor gibi demiştim zaten. Ne bileyim, Old Town gibi bilirsiniz, Karadağ'daki yerler gibi. Şu an bisiklet elime aldım, dolaşıyorum. Çünkü buralarda tepe bol. Böyle ara sokaklarda kaybola kaybola gezeceğim. Dostlar, bisikleti şimdi bir abiye bıraktım. Şu an yürüyerek geziyorum. Mikrofonu falan da şarja taktırdım. Yani şu an sesim pek iyi gelmiyor olabilir. Artık yapacak bir şey yok çünkü şarj edebileceğim bir nokta yoktu. Hazır bulmuşken şey yaptım işte, direkt verdim, şarja taktılar. Burası da kale içinin biraz dış kısmı galiba. Barların yoğun olduğu bir yer. Büyük ihtimalle gece burası var ya, curcuna olur. Abi öğretmen evinin fiyatlarını falan sordum. Çok pahalı ya her şey. Bir gecenin fiyatı bin beş yüz lira, iki bin lira, üç bin lira falan ya. Abi yurt dışında işte o yüzden gezmeyi seviyorum. Konaklama ücreti yurt Asya'da üç dolara buluyorduk, dört dolara buluyorduk. Çok da temiz güzel odalardı. Paylaşımlı odalar var orada, böyle hosteller. Burada hiç yok yani burada. Niye böyle bir şey yok anlamadım.
Bence Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri gezgin olarak. Gezginlerin en büyük problemi Türkiye'de konaklamadır ya. Yani Couchsurfing falan var eyvallah da. Yok abi, yani ben belki de girip bir hostelde kalmak istiyorum yani. Baksanıza böyle sokaklar falan da var. Çok tatlı ya. Çok güzel görünüyor. Bisikletsiz yürüyüp anlatmak ne kadar güzelmiş ya. Özlemişim. Bir de göğsüme bağladım kamerayı. Hiç elimde de tutmuyorum. İnsanlar rahatsız da olmuyor. Çok kıyak oldu ya. Dostlar şimdi bir meydana çıktım. Şurada bir saat kulesi var. Hemen burada da Antalya'nın kurucusu var. Öyle yazıyor. Milattan önce yüz elli dokuz yüz elli iki yazıyor. O yıllarda kurmuş herhalde. Görebiliyor musunuz? Şöyle tutayım. Bayağı ihtişamlı duruyor. İkinci Attalos'muş. İkinci Attalos abi kurmuş. Kale içi aşağıda kaldı bu arada. Burası meydan. Kale içinin dış kısmı. Böyle uzun bir cadde var. Bu caddede de böyle turistler için restoranlar, barlar vesaire her şey var. Ya keşke mikrofonum olsaydı. Tam zamanıydı mikrofonun olma. Şarja verdik işte, yapacak bir şey yok. Güzel ama ya, beğendim ya ben. Yani hoş, okey. Dostlar şu an yanlışlıkla güzel bir nokta keşfettim. <laughs> Burası bayağı böyle geniş manzaralı bir yer. Geniş bir meydanı var ve manzarası çok güzel gibi görünüyor. Şimdi bakacağım, burada bir şey yazıyor. Ha, Kurtuluş Savaşı destanını anlatıyormuş burada. Vay be. Ne güzel bir meydan. Şurada da falezleri göreceğiz şimdi birazdan büyük ihtimalle. Bu meydanı görmemiştim ben. Vay be, çok çok iyi manzarası var. Yani şuradan falezler çok iyi görünüyor ya. Şu açıdan çekeyim. Baksanıza mükemmel görünmüyor mu?
Çok iyi. Şimdi bisikleti bıraktığım yere gidiyorum. Çünkü adam altı gibi gel demişti sanki. Şuradan. Baksanıza çok iyi görünmüyor mu ya? Evler Safranbolu'daki evlere benziyor. <laughs> Şuradaki şeyler. Şunlar falan Safranbolu'daki evlere benziyor. Şöyle. Şimdilik burada kapatıyorum. Dostlar burası Kesik Cami'ymiş. Niye böyle diyorlar? Hiçbir bilgim yok. Ama böyle camlar var. Karanlık gözüküyor şu an kamerada muhtemelen ama altında taşlar falan var. Değişik yapmışlar. Caminin içine baksanıza, çok ilginç. Bu arada kameranın şarjı da çok az. Şarj aleti de yok yanımda. Böyle bir yer. Cami. Çok güzel ama içi. Bayağı iyi yapmışlar. Taşlara falan baksanıza. Kim bilir kaç yıllık bu cami. Bir bakalım, bir yazı mazı görürsem anlatırım. Önceden kiliseymiş dostlar. Sonradan Selçuklular Antalya'yı fethettikten sonra camiye dönüşmüş. Öyle bir yazı gördüm. Dostlar şu an bir tane Manavgat'ta oteldeyim. Buraya duş için geldim, rica ettim duş alabilir miyim diye. Bir tane abi var, çok iyi. Dedi ki ücretsiz bir şekilde yukarı çıkıp odada duş alabilirsin dedi. Ve o da çok güzel bir odaydı. Duşumu aldım. Çok rahatladım. Sonra dedi ki bir de kahvaltı ısmarlayayım sana dedi. Şöyle bir kahvaltı ısmarladı. Açık büfe. Bayağı iyi arkadaşlar. Uzun zamandır yemiyordum. Şöyle açık büfe kahvaltı falan ısmarladı. Böyle çay mayı da var. Çok iyi. Ben en son biliyorsunuz Antalya'daydım. O yol üzerinden Manavgat'a geldim. Antalya'dan Manavgat'a gelirken yetmiş kilometre falan bisiklet sürdüm. O kadar çok boş bir yoldu ki yani çekebileceğim hiçbir şey yoktu. O yüzden pek bir şey çekmedim. İşte Manavgat'a dün gece geldim. Gece gelince de yattım zaten. Yine bir şey çekmedim. Şimdi uyandım. Duşumu falan aldım. Böyle bir yerde, bir otelde. Çok güzel bir otel bu arada. Adını bilmiyorum. Ama reklam değil yani. Adamdan rica ettim. Gel kardeşim bir de desteğimiz olsun dedi. Öyle bir duş aldırdı. Bir kahvaltı ısmarladı falan. Öyle yani. Şimdi çıkacağım. Kahvaltımı yaptım. Çok güzel bir ortam.
Ee, şimdi şelaleye doğru gideceğim şimdi. Manavgat Şelalesi'ne. Sonra bakacağız duruma göre. Bir şey var mı?
İyiyim iyiyim. Araba sıkıştırdı ya.
Bir de kay gitti ya, hiç durmadı.
Anlamadım.
Kamera falan bakalım.
Yok yok abla.
Başın darbe aldın mı?
Benzin değil abi, kola patladı kola.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Kafaya falan darbe aldıysan ambulans arayalım mı?
Yok abla yok.
O zaman
Bir de abla poşet getir bir ya.
Allah Allah. Allah beterinden saklasın.
Eyvallah eyvallah.
Şunun içine koyalım.
Yok yok.
Yalnız yalnız belki.
Aman.
Valla kaydı.
Aman aman abi aman. Kola patladı çünkü. Şöyle tutun abi.
Çek kenara.
Yok mazot da akmış ya.
Kokuyor zaten abi.
Geldi geldi, kokusu geldi zaten. Ekmeğini çekelim de şuradan.
Neyse olacak gayrı kaza.
Allah beterinden saklasın. Daha kötüsü de olabilirdi.
Sende bir şey var mı?
Ufak tefek ya.
Şunu şuraya doğru sürükleyelim.
Geçmiş olsun tekrar, var mı?
Yok abla sağ olasın yok.
Allah inşallah böyle bir daha görmezsin.
İnşallah.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah eyvallah.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok sağ olasın kardeşim, Sağ olasın vallahi.
Vallahi. Ev yakınsa malzemeleri taşıyabilirim ben de bisikleti.
Yok sağ olasın abi sağ olasın.
Vallahi. Dostlar motorcu düştü. Motorcu dedim yani, adam sabah alışverişine çıkmış. Böyle bir sürü meyve sebzesi vardı. Bir araba sıkıştırmış. Ya aslında düştüğü anı tam görmedim. Yerdeyken gördüm. Yani bayağı böyle kötü düştü yani çocuk. Ve araba durmadı biliyor musunuz? Direkt devam etti yani yoluna. İlginç ya. Yani hem sıkıştırıyor Yani hadi İnsan bir durur bakar yani. Hiç mi aynana bakmıyorsun arkadaki? İnsan düştü ne oldu diye. İlginç ya, yazık yani. Dostlar şimdi Manavgat Şelalesi'ne geldim. Giriş ücreti elli liraymış. Gelmişken verdim gerçekten yani yapacak bir şey yok. Ee, şimdi şelaleye doğru gidiyorum. Şelalenin girişinde yine böyle dondurmacılar, hediyelik eşyalar satan dükkanlar var. Şöyle masa sandalye koymuşlar. İnsanlar otursun, yemeğini falan yesin diye. Güzel bir alan yapmışlar yani. Bakın şelalenin olduğu kısım da şurası. Çok fazla turist de var arkadaşlar bu arada. Tayland'da falan, Laos'ta çok şelalelere gittim de Türkiye'deki de güzel yani, bakın. Evet. Böyle bir şelale. Ha, bakın şurada insanlar suya giriyor. Güzel. Dostlar, Manavgat Şelalesi'nde sadece o kısım vardı. Onun haricinde pek bir şey yoktu. Açıkçası sadece küçük bir şelale. Yani içeride de restoranlar, kafeler falan var. Başka böyle gösterebileceğim pek bir şey yoktu açıkçası.